ATV motorumu yeniliyorum, gün 3. Bugün işe öncelikle ATV motorundan sökmüş olduğum parçaları suyla yıkayıp kirinden pasından arındırarak başladım. Üzerinde artık o kadar kir katmanı oluşmuştu ki bu kir katmanını ancak bulaşık teli ve süngeriyle sürterek çıkarabildim. Yıkamış olduğum parçaların kuruması için bir köşeye aldım. Onlar kururken ben de farların panjurdan sökümünü tamamlamış oldum. Farların cam ve aynasını panjurdan çıkardıktan sonra panjuru da temizlemek için yıkamaya getirdim. Panjurun üzerinde diğer parçalar gibi bir katman oluşmadığı için elimle ve süngerle kolayca kirlerinden arındırabildim. Panjurun da yıkama işlemini iyice tamamladıktan sonra onu da bir köşeye bırakıp motorun ön kısmında bulunan koruma demirinin üzerindeki bant kalıntılarını kazıdım. Aynı şekilde koruma demirini de suyla güzel bir şekilde fırçalayarak yıkadım. Bütün bu yıkama ve temizleme bittikten sonra zımpara işine başlıyorum. Öncelikle motorun arka kısmından sökmüş olduğum kupasının zımparalama işlemine başlıyorum. Bütün her yerini dip köşe demeden iyice zımparalıyorum. Bu şekilde zımpara yaptığımızda yapmış olduğumuz boya zemine iyi bir şekilde tutunabiliyor. Kupanın zımparasını bitirdikten sonra ön kaput parçasının ve dodiklerin zımparasını aynı şekilde yapıyoruz. Burada da aynı şekilde dediğimiz gibi boyaların güzel bir şekilde tutunabilmesi için zımparayı dip köşe demeden iyi bir şekilde yapıyoruz. Plastik aksamların zımpara işlemi bittikten sonra demir sele ve ön korumanın zımparasını yapmaya başlıyorum. Burada daha kalın ve sert bir zımpara kullanmayı tercih ettim. Demir kısımlarında pasını ve kirini zımparaladıktan sonra günü bitiriyorum.